Yani bilmiyorum. Dün de
Yaparsın ya bu arada.
<laughs>
Söyleyeceğimi söyledim demiş. Ay bir de ben bu yayından atıldıktan sonra gelen ilk yorumu böyle bekliyorum ha. <laughs> Yayından atılanların yazacağı ilk yorumu.
Dün Haluk Bey acaba gittikten sonra bizi seyretmeye devam etmiş midir?
Asla.
Asla. Asla.
Şey demiş yani ben e, katkımı sağladım.
Aynen öyle.
Arkadaşlarıma, dostlarıma.
Ben yardım edeceğim kadar ettim. Dostlar sağ olun. Benden bu kadar. Michael of Bitches yapmıştır.
Aynen öyle.
Şöyle yapmıştır.
Çok değerli bir
Bir de böyle yapmıştır. Hiç yap, yapmamıştır.
yapmamıştır.
<laughs>
Yine Kerimcan'ı kaçırmışız. Artık şunları bari yazmayın da bizi daha fazla üzmeyin.
Tamam, evet, ben Kerimcan'ı gördüm. Bizi seyrediyor. Yayına, hatta böyle onu yayına ala basabilirdim yani. Bu güç bende var arkadaşlar.
Kerimcan kendini hazır hissettiğinde umarım gelir Bartu. Bu yayına.
Bence böyle yapıyordur.
Bartu, özel haberimize geçelim mi?
Evet.
Ne dersin?
Geçelim canım, geçelim tabii.
Sevgili izleyiciler, bugün de bahsettiğim gibi mücbir sebepler masası artı İrem Derici hep birlikte koştuk gittik bir yere. Bir kapıya dayandık. Bir ünlü ismin canlı yayınını bastık. Evet, yanlış duymadınız.
Ya yaldır yaldır beni aradın, dedin ki hadi gidiyoruz.
Çünkü beni de İrem Derici aradı. Bartu karantina arkadaşım. Hayatımda hiç fiziksel olarak görmediğim, yani e, fiziksel olarak gördüğüm ama te- yakından tecrübe etmediğim ve neden yani her şeyin doğru kelimesini bulmaya çalışamam ben artık. Bartu.
Yani ilk kez
Ya ben artık onu bunu incitmeyeyimden kurtulmalıyım artık. Çünkü öyle tanımlarsam bu tanıma ters mi, onu yaparsam bu böyle mi diyemem ben artık.
kesinlikle kurtulmasın.
Yeter ya, bu üzerimden baskıyı alın benim.
Diyemezsin. Diyemez.
Bu duyar baskısını.
Bu baskı ya, bu bir baskı bu arada.
Bartu beni İroş aradı. <laughs> Bartu dedi ki hadi gidin almaya gidiyoruz dedi. Onu alıp bu gece getirmeye geliyoruz dedi bu yayına.
Aynen öyle.
Şimdi hangi isme gittik ve orada neler yaşandı hep birlikte göz, gözlemliyoruz.
Ee, gözlemleyeceğiz. Gözlemlemeden önce de videomuzun başında ses biraz bir sorunlu.
Ses sorunu dediğin yok Bartu. Videonun başında ses.
<laughs> Çok doğru dediklerim bu arada. Ben şu anda tamamıyla ha, buldum. İşte o ünlü isim. Ay. Dur lan, yanlış oldu. Serdar Ortaç'ın yayınını bastık, evet. Serdar Bey, sizi mücbir sebeplere bekliyoruz.
<clears throat>
Yazdı İrem Derici. Serdar,
Ve Serdar Bey'den hiç yani ses seda yok. Yorum okumuyor.
Serdar Bey sıkılmayın ne olur. Serdar Bey çünkü diyordu ki ben çok sıkılıyorum ya.
Evet.
Sıkılmayın buraya gelin dedik. Kendisi Serdar Bey bu gece canlı yayınımıza olur musunuz gibi yanlış bir tamlama yazmışım.
Konuk da yazmışsındır.
<laughs> Serdar Bey bu gece mücbir sebeplere konuk gelin lütfen.
Asla yok. Bakın.
Evet.
<clears throat>
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Nerede?
Ser-
Bakın İrem hala zorluyor. Serdar Bey mücbir sebepler yayında konuk olup
Gel.
Hangi şeyi açıyorum bir
konuk almak istiyor. Bize bir dönün ya yazmış.
Serdar Baba. <laughs> Yani artık babaya baba çekmiş.
<laughs> Gittikçe Serdar Bey, Serdar Baba.
Baba çekmeye başlamış İrem burada artık. Serdar Baba mücbir sebepleri konuk gelsin diyenler asılsın yorumlara. <laughs>
Bartu halkı da örgütlemeye çalıştık. Ve Serdar Bey bizi ısrarla ne gördü ne duydu.
Eşim burada.
Koca yayın Serdar Bey'in ve
Bir şey diyeceğim. Peki sen orada sonra yaşanan gergoyu biliyor musun? Serdar Bey'e biz bunları yazdık yazdık yazdık. Sonra Seren Serengil geldi.
evet.
Bir yorum yazdı.
Bir gözlerinden kalp çıkaran
Böyle olduk bak. Kalk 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 kalk.
buraya da mı geldi?
Hayır, o an orada öyle olduk.
Ha.
Korkamazsın.
Bartu saçmalama, benim en korktuğum üç şeyden biri.
<laughs>
Bu arada İrem Derici dün gece Serdar Ortaç'a mesaj atmış. Ona da dön dönülmemiş Bartu.
Ya Serdar Bey bizi görüyor ve büyük ihtimalle ben çünkü altı saat Instagram'da vakit geçiriyorum her gece deyip de bizi görmemesi imkansız. Biz burada bir stat kadar insanız.
Arkadaşlar peki buradan Serdar Bey'in D M'ine bir çağrı mı? Ha değil değil. Tamam.
Asla. Ay adam biz yani biz burada yani evet zorla da artık yapacak değiliz.
Asla asla. Gelmek isterse yazsın.
Hayır Melikşah, hayır.
Biz onu, biz onu mutlu etmek istiyoruz.
Hayır.
Bartu sıkılmasın istiyoruz.
Ya nasıl mutlu edeceğiz adam tamam sıkkın yani. Of.
Bartu, Serdar Bey muhtemelen bizi sevmiyor. Ama bizi kim seviyor çıktı keşke sevmiyor olsun dediğimiz.
İkinci sayfa.
Bartu bizi önce söylemezsem olmaz masası yani sempatik yaklaşımıyla üzdü. Şimdi de Müge ve Gülşen ikilisi bizi seviyor çıkamaz ya. Ya biz neyi yanlış yaptık Bartu?
<laughs>
Böyle bir şey olamaz ya.
Severek takip ettiğim, böyle hatta onları izlerken güldüğüm bir hesapta var zaten.
Bak yine bizden bahsederken hani diyordum ya bizden bahsederken bazılarının yüzü bok koklamış gibi oluyor diye. Bak yine severek
Evet, Müge Hanım galiba bizi pek beğenmiyor haklı olarak.
galiba evet.
Var zaten. Bir canlı yayında var. Timuçin sen de biliyorsun, sen de takip ediyorsun. Ee, Bartu Küçükçağlayan'la Melikşah, Melikşah'ın canlı yayınlarına bayılıyorum.
Bartu Küçük Çağlayan'la Melikşah. Bayılıyor. Ve bizi şu anda buradan büyük ihtimalle de fake hesabından seyrediyor diye şey yapıyorum ve buradan da öpüyorum.
Gülşen'in fake hesabına buradan kucak dolusu fake haberler diliyoruz Bartu.
Öpüyorum. Bir cancım da beni buradan fake hesabından bu gece seyrediyor gibi hissediyorum.
O orijinal hesabından da izliyordu Bartu ama neyse ki o sırada sende yorumlarda olmuştu.
<laughs> Evet evet yok yok ben dün şey yaptım.
Ha peki.
Aynen.
Bartu biraz da dünyadan haberler diyelim mi? Ne dersin?
Ya inanılmaz bir haber var dünyada ve hazır Kaan'cığım sen de buradayken kraliyet e, kraliyeti ilgilendiren bir haber.
Evet.
Ben de senin kadar en az monarşiyi takip ediyorum. Dünyada yani böyle bir habercilik nasıl yakaladılar bunu, ne yaptılar bilmiyorum. Müthiş bir haber.
İnanılmaz bir haber.
Prens Harry yeni aşkı için ağda yapıyor. Bu kadar haber.
Bartu detayı. Bartu Kaan Sekban'ın İngilizce skeçlerinde bile kraliyet ailesine dair daha çok detaya vakıf oluyoruz.
<laughs> Evet. Gerçekten öyle ya. Ve bu kadar yani. Prens Harry yeni aşk için ağda yapıyor.
Ağda yaptı. Aa.
Neresine yapıldı? Ne şekilde? Kendimi? Bir, yani bunlar hiç <laughs> bahsedilmeden sadece bu.
Prens Bey siz niçin aşık olmayı beklediniz öncelikle madem ağdanız gelmiş diye sorarlar adama.
Yani bir de gerçekten ağda mı? Yani böyle çekme mi? Yani böyle ip mi?
Bartu hangi yeni aşk ağda yapmaya neden olur bir de?
Ya
O da bir ilginç. Açıkçası. Ne türde bir aşk?
ne türde bir ağda benim daha çok ilgimi çekmişti.
Bartu?
Olamaz.
Aa. Kesinlikle bana yani galiba ürün yerleşti.
<laughs> Ne oluyor?
Hiçbir şekilde anlamadım. Sokağa çıkma yasağı bitti. Bir de otomatiğe basma rahatlığıma bakın. <laughs> Ya herkes bana sapık dadanmıştır.
Şu an şoktayım.
Aa,
Ne oluyor?
bilmiyorum. Bir dakika. Aa. <laughs> Ezgi. Ezgi gelmiş. Buradan zoom yapabiliyor mu? Aa, <laughs> yapamıyorsun diyor. İlaç mı? Aa, ilaç getirmiş. Ha güllaç. Ay tabii ki isterim. İki dakika çıksana.
Nasıl ya?
Hadi lütfen.
Ezgi bize de gel. Çok uzak değiliz.
Ay Ezgi ne olur bize de gel.
<laughs> Ben
Aa cidden mi? Hadi gel iki dakika. Gel iki dakika yanıma otur.
ben de
Hadi gel. Aa inanılmaz, karşı komşumuz da bizi izliyor.
inanamıyorum.
Ezgi yukarı yukarı diyor. <laughs> Bir şey olmaz. Aa kom, komşu bey merhaba. Aa, el sallanıyor bana şu an. <laughs> Merhaba. <laughs> Çok komik. Bartu neler yaşanıyor?
Ağzım benim gerçek anlamda açık kaldı.
Ben de yani şok şoktadayım. Mustafa falan da orada. Aa çok iyi ya.
E ben bari misafirlerimi karşılayayım.
Ya bir dakika, böyle kamerayı artık çevirir misin?
İnanılmaz.
Ben evet inanamıyorum böyle bir şey olduğuna <laughs> ya.
Bartu.
Bir şey diyeceğim.
Ay ben maskem, eldivenim nerede? Hemen takmalıyım.
<laughs> Ya maske, evet ya, hmm, dilim tutuldu lan benim, ne yapacağımı şaşırdım.
Bartu böyle bir baskın olabilir mi ya? Ya resmen canlı yayınımıza sürpriz konuk geliyordur bize şu an.
Ya Ezgi'yi yayına alıyoruz ve takipçilerinden faydalanamadığımız bir durumda alıyoruz.
Evet, ilk kez. Bartu ilk kez ilk, ilk stüdyo konuğumuz diyebilir miyiz?
Ya böyle bir şey olamaz.
Hala bir şeyler olur. Aha geliyor vallahi, elinde güllaçıyla geliyor.
Bir yandan da bir yandan da aşırı duygusal ya bu.
Ya.